Nereye gideceğini düşünüyorsun ki? Kötü bir rüyada saklanacak bir yer bulamazsın. <laughs> Endişelenme. Sana zarar vermeyeceğim. Seni öldüreceğim. <laughs> Korktuğun şeyi bulmaya çalışsak olur mu? <laughs> Palyaçolar peki? Yüzü boyanmış ve kocaman gülümsemesi olan palyaçolardan korkar mısın? Seni her türlü korkutmak isteyecekler. <laughs> İğnelerden korkar mısın? Ya da güzel bir yüksek yerden düşmeyi mi? Ya da kendi kendine hareket eden oyuncaklar? Belki de yaşayan ölülerden korkuyorsundur. Çiğ etinle ziyafet çekmek isteyen ölü bedenler. <laughs> Vay be! İhtimaller sonsuz. Burada öyle böyle eğleneceğiz ki. Ne de olsa senin kafan biraz sapıtmış durumda. Hadi oynayalım. <laughs>